Deney sonuçlarının verildiği soru ile ilgili yapmamız gereken işlem şudur. Önce bir verilen derişim miktarlarına bir bakalım. En azından bir tanesinin sabit kalıp diğerlerinin kendi aralarında asal bir şekilde artan olup olmadığına bir bakalım. Mesela birinci ile üçüncü tepkimeyi karşılaştırdığımızda Z'nin derişimi sabit. Y'nin derişimi burada 3 katına çıktığı için 3 üzeri Y dedik. X'in derişimi 2 katına çıkmış. O zaman çarpı 2 üzeri X eşittir. Hız da buna karşılık 9 katına çıkmış. 9'u 2 ve 3 cinsinden parçalayacağız. Burası direkt 3'ün karesine eşit. Tabanlar eşit ise üstler de eşittir. Bu durumda biz buradan y'nin karesi olduğunu bulduk. Burası 2 üzeri 0 demektir. Yani bizim yavaş basamağımızda ya da tepkime hız eşitliğinde x yoktur. Şimdi geriye kalan z'yi bulacağız. Bu sefer y derişiminin sabit olduğu yeri bulalım. Y derişiminin sabit olduğu yer 1'den 2'ye giderken sabit. Z'nin derişimi 1'den 2'ye giderken 6 katına çıkmış, 6 üzeri Z. X zaten tepkimede yer almadığı için X'e artık bakmaya gerek yok. Tepkime hızımıza baktık, 6 katına çıkmış. Tabanlar eşit, öyleyse üstler de eşittir. Yani Z'nin değeri buradan 1'dir. Bu durumda tepkime hız eşitliği eşittir K çarpı Y'nin derişiminin karesi çarpı Z'nin derişiminin kendisi. Tepkimenin yavaş basamağını yazınız demiş. Tepkimenin yavaş basamağı tepkime hız eşitliğini belirleyen kısımdı. O yüzden girenlerde 2 tane Y, 1 tane Z vardır. Bunun sonucunda da ya buraya ara ürün yazılır ya da hepsini toplayıp Y2Z şeklinde de ifade edebiliriz. C şıkkında tepkime kaç basamaklıdır? Tepkimenin basamak ve derecesi üstlerin toplamına eşitti. Yani 2 1 daha 3. derecedendir. D şıkkında hız sabitinin sayısal değerini ve birimini bulunuz diyor. Tepkime hız eşitliğini yazalım. K çarpı Y'nin karesi çarpı Z'nin derişimi. Tepkime hızının birimi molarite bölü saniye. K çarpı molaritenin karesi çarpı molarite dediğinde molariteler sadeleşti. K eşittir buradan molaritenin karesi çarpı saniyedir. Molarite yerine mol bölü litre yazarsak litre kare bölü mol kare çarpı saniye sonucuna ulaşırız. Bir diğeri bize sayısal değer sorulmuş. Sayısal değerle ilgili işlem yaparken Tepkime hız eşitliğinde özellikle birinci basamaktaki sayılar daha sadedir. Bu nedenle birinci basamaktaki sayıları kullanmak her zaman daha avantajlıdır. Tepkime hızı eşittir K çarpı Y'nin derişiminin karesi çarpı Z. Birinci deneyi aldık. Tepkime hızımız 10 üzeri eksi 6. K sabit sayısını bulacağız. Y'nin derişimi 10 üzeri eksi 1'di karesi çarpı Z'nin derişimi de 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 6 eşittir K çarpı 10 üzeri eksi 3'ten. K dediğimiz değer 10 üzeri eksi 3 gelir. Yani buradan da cevabımız 1 bölü 1000'dir.